Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar inekleri nasıl çiftleştiririz onu göstereceğim size. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çiftleşmek için önce iki tane yetişkin inek lazım. Ve gördüğünüz gibi ben ineklere kaldım. Ve bu geçmeden önce şunu demek istiyorum. Sanırım şu ilk attığım videoyu kimse izlememiş. Onun sonuna kadar izlememiş sanırım kimse. Sonunda şey diyordum. 100 abone olduğumuzda 100 abone olduğumuzda Minecraft'ı nasıl ücretsiz indirilir gösterecektim. Sanırım kimse sonuna kadar izlememiş. Neyse geçelim. En başta iki tane yetişkin inek lazım. Bunları nasıl çekebiliriz, buraya sıkıştırabiliriz dediğim sorusuna cevap vereyim. Arkadaşlar bakın bu tasmayı kafalarına geçirebilirsiniz. Ve öyle çekebilirsiniz. Ama ben şeyi tercih ederim. Bakın şu buğdaylarla çekebilirsiniz ve peşinizden geliyor. Bakın hemen buraya yöneliyor. Ve buğdaylar şuradan çıkıyor. Bakın hatırlıyorsunuz bir önceki videomuzda tarlaya nasıl ekim yapılır çekmiştim. Ve işte bunlar da bu videoda işe yarıyor. Bakın şu tamamen sarı olanların üzerine basıyorsunuz ve parçalıyor. Bakın tohum ve şey çıktı. Buğday çıktı. İşte bunlar işe yarıyor. Ve bunlar gerekiyor. Ondan sonra bakın bundan kesinlikle gerekiyor. Bu şeyden yapılıyor bakın. Şu beyaz yünden, yani koyun yününden göstereyim. Ha bakın şöyle işte iki tane koyun yününden yapılıyor. Eğer kapıdan girip vermeye çalışırsanız büyük ihtimalle çıkarlar. O yüzden şunları şöyle yapacaksınız ve buraya çıkacaksınız. Şimdi burada elinize tuttuğunuzda bakın size doğru gelmeye başlıyor. Böyle iyice basıp tutuyorsunuz. Kalp şu anda basıp tutuyorsunuz. Bakın çiftleşmeye başlıyor. Şimdi yavru bir tane koyun oldu. Aa bakın oldu. Gördüğünüz gibi. İşte bunlar böyle böyle devam ediyor. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.